Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Bildiğiniz gibi ameliyatım yüzünden kamerasız bir yayın olacak. Yeni bir ikon yükseltmesi gelmiş. Ben ameliyatla cebelleşirken hemen onu yaptım. Hızlıca açacağız. Çok uzun bir video olmayacak. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda haberdar olmak için de zili açabilirsiniz ve Instagram'dan Umut Kaplan 2N ile beni takip edebilirsiniz. Bu kadroda bayağı bir satılamaz kullandım. David mesela, De Gea, Gnabry, Laporte, Fernandinho, Rui Patricio, Alan, Oscar, Müller, Ruben Neves, Kramaric'i 800 almışız ve Skriniar. Bütün kadro neredeyse bedavaya geldi arkadaşlar. Ama diğer kadroların hepsinde bolca şey kullandım. Yani hatta hiç kullanmadım galiba. Bu kadro dışında diğer bütün kadrolarda herkes satın aldım diye hatırlıyorum. Serverlarda sıkıntı var. Yani çok hızlı oyuncu satın alabiliyorum ama şeyde biraz sıkıntı var. Mağaza kısmında. Şimdi evet, şu kopya oyuncuları alacağız hızlıca. Transfer listesinden. Sonra da paketleri açacağız. Üçüncü bu. İlk ikisini izlemediyseniz tavsiye ediyorum izlemenizi. Şimdi bu biri, bir de Kramaric. Aynen. Tamam. İlk ikisini de izlemenizi tavsiye ediyorum. İkon SBC'lerin bu üçüncüsü artık kanaldaki. Evet, hızlıca devam ediyoruz. Çok süre kaybetmeyeceğim. Şimdi buradan bulmak mevzu. O kadar çok oyuncu var kulüpte şu an, hepsi SBC'ye gidecek tabii ki. Bu Kramaric. Bir de Rui Patricio'yu da gördüm. Tamam. Bu da tamamdır diye düşünüyorum. Evet. Bunu da herkes satın aldım. Hızlı hızlı göstereyim. Gerekirse durdurup bakabilirsiniz zaten. Umarım herkesin yapan hem ödülleri hem her şeyi çok güzel geçer. Karantinanın arttığı bugünlerde herkese en azından birazcık FIFA'dan moral olur arkadaşlar. Evet, mağazaya yollamayı başarabilirse beni bu kadroyu da bitirmiş olacağız. Asla yani inanılmaz bir yoğunluk var bugün. Sebebini bilmiyorum. Yeni FIFA'da çıkmış. Şimdi PlayStation 5 versiyonunu da indireceğim bu videodan sonra. Aslında PlayStation 4 versiyonda oyunun son videomuz diyebiliriz bunun için. Bundan sonraki videolar PlayStation 5 üzerinden gelecek. Zaten PlayStation 5'te oynuyorum ama oyun PlayStation 4 için de evet sonunda bitirmeyi başardık ve evet diğer kadroya geçelim. Burada kopya bir oyuncu yok. Burada da Neuer, Azpilicueta, Süle, Alaba, Handanovic, Ndidi, Kimmich, Brozovic, Berardi, Ilicic ve Burki. Bu kadroyu da bitirdik. Evet, bunu hızlı mı attı yoksa? Hayır. O evet, tamam, bunu da hallettik. Evet, gelelim son kadromuza. Bunun içinde kopya 3 tane oyuncuyu alacağız hızlıca.
Sonra da paketleri açıp kaderimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Artık bir tane iyi kullanılabilir bir kart bekliyorum. İlki ehti, ikincisi ondan biraz daha iyiydi. Umarım daha da iyisi gelir. Evet, Neuer, Burki hızlıca hallettik burayı da. Diğerleri ödüllerim. Onları hemen satmıyorum genelde. Herkes ödül. Yani çünkü FIFA'nın kuralıdır bu arkadaşlar. Herkes kart satıyorsa siz kart alacaksınız. Herkes kart alıyorsa siz o an kart satacaksınız. Böylece kâr edebilirsiniz oyundan. Evet. Son kadroya da geliyoruz. Kramaric yok tabii ki. Bundan Neuer, Burki alacağız. Daha bunu sıralamamışım. Neyse hızlıca dizeriz bunu. Çok zorlanacağımızı sanmıyorum. Bakalım. Hiç kimsenin de yerini hatırlamıyorum. Bayağı da karışık ama hallederiz gibi geliyor. Şöyle olmalı. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak oldu. Evet. Bunu da yolladık. Ve bitirdik. Üçüncü ikon SBC'miz de bitti. Ya şöyle pahalı kafa bir oyuncu istiyorum ya. Gerçekten bakıp uzatmayacağım videoyu çok ama. Ay ay. Şimdi ilk önce yan paketleri açalım. Bunların hepsi satılabilir paketler, yanlışım yoksa. Açabilirsek tabii. Evet. Temel ikon paketini sonra bırakıyoruz. Paketler değişmemiş yanlışım yoksa. Çok bir şey çıkmamıştı paketlerden şu ana kadar. Ödüllerden de çok iyi bir şey çıkamadı. Belki yan paketlerden de bir şey gelebilir açıkçası. Bekliyoruz. Umut Fakir'in ekmeği. Ruben Dias'la başladık. Şöyle salaktan böyle bir 1 milyonluk oyuncu çıkarsak da okeyim ha bu arada. Şuradan Mbappe falan çıksa değil mi? O şu an Record Breaker'ı mı çıkıyor? Kendisi mi çıkıyor onu da bilmiyorum ama Mbappe çıksın da nasıl çıkıyorsa çıksın ya. Ama evet, paket açamıyoruz ya. Gerçekten şu ödül videosunu da bugün çektim. Ya inanılmaz yavaş. Gerçekten dehşet yavaş. Mağaza kataloğu. Benim benlik bir şey de yok. İnternetim çok hızlı çünkü. PlayStation 5 zaten uçuyor. Tamamen FIFA'nın serverlarıyla alakalı bir sıkıntı yaşıyoruz şu an. Evet. Şimdi bir Ultimate Team'e girip çıkacağım hızlıca. Canlı reaksiyon yaptığım için kesemiyorum buraları. Siz de benimle bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Evet. Team of the Group Stage. Grup, Şampiyonlar Ligi grup aşamasının en iyi takımı gelecek. Geçen sene muhteşem kartlar vardı burada. Bu sene de öyle kartlar gelmesini bekliyorum açıkçası. Hele Neymar'ın inanılmaz performansıyla birlikte bir Neymar kartı görmeyi tahmin ediyorum açıkçası. Bakalım neler gelecek. Hadi abi hadi ya. Uf. Daha çok işimiz var. Daha kaç 3 paket bir ikon paketi açacağız. Haydi. Hazır buradayken diyecektim geçtik. <laughs> Rezalet bir Team of the Week. Gerçekten çok kötü.
Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Artık şu paketleri hızlı hızlı bir açabilirsek temel ikon paketine geleceğiz. Bu walkout mu? Yok. Rare bile değil. Walkout diyorum. Inform diyecektim. O bile çıkmadı. Tamamdır. Lütfen artık hadi hızlan biraz ya. Gerçekten skandal. 2020 yılında şunun şöyle olması gerçekten çok üzücü ya. Evet, beklemeye devam ediyoruz. Artık kamera da yok, iyice sıkılacaksınız videoda ama çok yapabileceğim bir şey de yok benim ne yazık ki. Atlarsınız en kötü buraları, ne diyeyim. Hayır, asla da hızlanmıyor yani. Ödül videosunda bir kere girip çıktığımda Ultimate Team'e çözülmüştü sorun. Yine aynısı olacak. Para da 230k kaldı. Çok fazla oyuncuya ihtiyacımız yok ama yani buradan kullanılır bir oyuncu çıkarsa sorun olmaz. Kullanılır bir oyuncu çıkmazsa biraz yorabilir yine bizi durumlar. Ama tabii ödüllerim var daha satacağım. Bakacağız. Duruma bakacağız. Şöyle güzel bir hücumcu çıksa falan ne güzel olur ya. Cruyff, Mroyf. Zidane, Midan ya ne güzel kartlar var ya düşünsen aslında var ya çıkacak o kadar güzel kartlar var ki ama işte tabii kötü kartları saymaya başladığın zaman çok daha fazla büyüyor muhabbet. Artık mağazaya da girmiyor. Delirmek üzereyim. Evet, devam. Son 3 paket artık. Olabildiğince hızlı halletmeye çalışacağım. Evet. Lan Sudamericana değil de ne Libertadores kartı sandım geçtim. Değilmiş. Artık hiç yollamaya bile uğraşmayacağım transfer listesine. Hemen hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Belki bir katkısı olur. Hepsini kulübe yollayayım sonra hallederim ben diyorum ama yok abi, hiç değişen bir şey yok. Lanet olsun ya. Ya gerçekten kısa video çekip yatacağım. Gözlerim ağrıyor. Asla yardımcı olmuyor FIFA. Haydi. Evet, bundan da bir şey çıkmadı. Geçiyorum abi. Süre kaybetmeye gerek yok. Şimdi geldik şovun yıldızına. Geldik şovun yıldızına. Ya düzgün bir bayrak istiyorum arkadaşlar lütfen ya. İlkinde bayrak rezildi ya. Ya ilkinde bayrak iyiydi. Kart kötüydü. İkincisinde bayrak hemen belli etti. Rezil diyemem ikincideki kart kullanılabilir bir kart bence ama üçüncüde artık iyi bir şey bekliyorum ya. Büyük ihtimalle en iyilerden, en iyi bayraklardan birisi Brezilya. Brezilya'da kötü çıkma olasılığı olan sadece Rivaldo var galiba ya. Kaka kullanılır, Carlos kullanılır, Sokrates kullanılır. Galiba bir şey var Brezilya bayrağında. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir Rivaldo kötü. Evet. İkon paketimiz. Her şey bunun içinde. Lütfen. Hadi. Abi İspanya Butragueño. Hayır Puyol. Hayır Butragueño değil. Puyol. Of.
Ya daha ne kadar kötü gelecek ya. Abi sadece savunma geliyor ya. Ya bıktım vallahi bıktım. Tükendim ya. Vallahi yıprattı bu oyun beni ya. Butragueño olacak diye çok heyecanlandık. Hadi en azından Xavi olsun falan derken <laughs> ya. Of. Bitirdin beni FIFA, bitirdin ya. Vallahi bitirdin ya. Ya bitirdim, bu da stoper kartı. Şaka gibi ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz ya. Tam bir stoper kartı. İmkanı yok başka bir yerde oynatmana. Stoperde de zor oynar da o çeviklik dengeyle. 1.78 boy. Abi inanılmaz ya. Gerçekten ağlayacağım ya. Gerçekten ağlayacağım. Ah, neyse arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi en azından siz yapmayın. Ben çekeyim acısını. Siz izleyin. Zaten bir şey çıkmıyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.